Hoş geldin. Bugünkü kelimemiz bilgi. Kelimemizin içinde ilgi var. Bakalım bize neler fısıldıyor. İlgi ve bilgi arasında güçlü ve çift yönlü bir bağ var bence. İlgi bilgiyi tetikler. Çünkü ilgilendiğimiz konular hakkında daha fazla şeyler öğrenmek isteriz. İlgi merak doğurur, merak da bilgi edinmeye yol açar. Bilgi ilgiyi besler. Çünkü bir konuda bilgi edindikçe o konuya olan ilgimiz de artar. Başta ilgimiz olmayan bir alan bilgilendikçe bizi içine çekebilir. Ancak ilgi olmadan bilgi kalıcı olmaz. Zorla öğrenilen, ilgi duyulmayan bilgiler genelde kısa sürede unutulur. Fakat ilgiyle öğrenilen bilgi hem daha kolay öğrenilir hem de daha uzun süre zihinde kalır. Sonuç olarak ilgi motivasyonu oluşturur, bilgi de derinliği sağlar diyebiliriz. Sen neler düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım.